Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Yiğit Hanım'ın gizli kutusuna bakacağız. Sessiz olmam lazım. Şöyle bir kutu. Kimse bilmiyor içinde ne var. Şimdi açıyorum. İçinde çok değişik şeyler var. Şöyle ilk olarak şöyle bir kalemim var. Neden gösterdiğini anlam göstermediğini anlayamadım. Şöyle iki tane balon var. <clears throat> Sesim kısık olduğundan değil, duymasın diye yapıyorum. Şöyle iki tane şöyle aynı olan kalemim var. Arkasında şöyle onların değişiği var. Böyle bir şey var. Hmm. Şöyle elli kuruş çıtır para var. Karşıya şunlar var. Bunu çok göstermeyeceğim. Bir tane Aleyna abla bu var. Şöyle içinde bir kapak olan kutu var. Bir tane daha kırmızı Atatürklü balon var. Bir de değişik bir şey var. Şu var. Böyle değişik bir şey. İki tane kapak. Parfüm. Uçta var. Ve bir tane daha kalem var. Arkadaşlar başka bir şey yok. Ay bir de mum var. Arkadaşlar şunların hepsini bazıları içinde. Arkadaşlar hemen şunu yerine koyayım. Arkadaşlar videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.